Ne Osman?
Lokal, lokal.
Hı.
Lokal Osman. <laughs>
Ne diyor? Brokoli mi diyor?
Lokal.
Ha.
Evet sayın seyirciler.
Ha.
Bizim lokal Osman Cihangir'de eski baykuşun yerine meyhane açmış. Açsın, hayırlı olsun.
Hayırlı olsuna gidelim bir gün.
Ha. Hayırlı olsun deyip çiçekler ha.
Canımız o, canımız ciğerimiz ya.
Ya. Osman öyle zaten bizim. Osman iyi çocuk ama. Ona bir ona bizim orada Çene, Çene Osman diyorlar.
Çok.
Değil mi? <laughs> Melih de kaç, Melih, <laughs> Melih çok yok.
Meli ne yapıyor zindan?
O da burada.
Yok canım, o devlette ya.
Yok gitmedi ya.
Etmedi mi?
Yok lan burada adam da kiraya verdi.
Kiraya mı verdi?
Tabii tabii.
Kim? Yücel mi?
Kaş, kaşlıyordu ya.
Yücel abi.
Meli.
Yücel abi eskiden böyle yapıyordu ya. Şimdi yapamıyor, böyle yapıyor.
Niye?
Ee, şişmanladı iyice.
Niye? <laughs>
Ama o köfteyi çaktın. Çakar mısın köfteyi?
Yücel'le Melih'in arasında ne oldu abi? Onu bir anlatsana bize ya.
Yücel, Melih'e
Kadın çok var mı erkek?
şey yapıyor.
Ne?
Ne yapar? Onlar eski dostlar, onlar arasına girilmez abi ya.
Yok ya, Yücel yaptığı yok.
Ne oluyor abi?
Ne yapacak?
Ben, hadi be, onlar eski dost. Eski dosttan, tabii canım.
Görüşüyorlar mı Melih'le?
Eski dosttan düşman olmaz.
Bence de.
Eski dost her zaman dosttur, biliyorsun değil mi? Eski dost,
Ne oldu abi?
eski dosttan, Yes.
Hı? Ben duyuyorum seni. Şşş, rahat ol abi.
Eski dost.
Düşman olmaz.